Şanlıurfa'da beklenen yağışlar olmayınca ekinlerde kuraklık tehlikesi başladı. Şanlıurfa Ziraat Odası kuraklık nedeniyle hububatta ürün kaybının %90'ları bulmasının beklendiğini açıkladı. Üreticiler bölgenin afet bölgesi ilan edilmesini istiyor, destek bekliyor.
Kış dönemi kurak geçti. Bahardaki yağışlar da yetersiz kaldı. Türkiye'nin önemli tahıl üretim merkezlerinden Şanlıurfa'da hububatta ürün kaybının %90'ları bulması bekleniyor.
Çiftçi perişandır. Yağmur yağmadı, kuraklık oldu. Hepsi borç etmiş, tarlayı ekmiş. Şimdi borcunu veremedi.
Şanlıurfa'da Türkiye'deki mercimeğin %36'sı, arpanın %11'i, buğdayın ise %10'u üretiliyor. Kentte 9 milyon dönüm hububat ekili alanın yaklaşık 2 milyon dönümünde yağış yetersizliği nedeniyle kuraklık yaşanıyor. Geçen yıl etkili olan yağışlar nedeniyle hububatta bolluk yaşanan kentte bu yıl kuraklık yüzünden beklenen verim alınamayacak.
Urfa genelinde 2 milyon dönüm tarım arazisi kesinlikle ne biçer girecek ne bir kilo mahsul alınacak. Bir yıl boyunca bu çiftçilerimiz bekleyecekler. Bir an önce afat kapsamına alınıp hasar gören alanların dönüm başı 200 TL verilmesini talep ediyoruz, ricada bulunuyoruz.
Üretici kuraklık sorunu nedeniyle banka borçlarının da ertelenmesini istiyor.